Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şubesi olarak bütün dezavantajlı grupların temsilcisi olduğumuzu düşünüyorum.
Türkiye Sakatlar Derneği ile KOSGEB arasında uygulamalı girişimcilik eğitimi için bir protokol imzalandı. Protokolle birlikte engelli vatandaşlar uygulamalı girişimcilik eğitimi alacaklar. Kursu başarıyla tamamlayanlar ise KOSGEB'in hibe ve kredi desteğinden faydalanacak.
otuz adet girişimcimiz uygulamalı girişimcilik eğitimini alacak ve akabinde de kendi işlerini kurdukları takdirde KOSGEB'in otuz bin T L'ye kadar hibe, yetmiş bin T L'ye kadar da sıfır faizli kredi imkanına kavuşmuş olacaklardır.
KOSGEB Balıkesir Hizmet Merkezi Müdürü Hüsamettin Çay ve Sakatlar Derneği Balıkesir Şube Başkanı Zeki Uslu ile Yönetim Kurulu üyeleri arasında imzalar atıldı.
Engelli kardeşlerimin ve engelli kardeşlerimin yakınlarına hayata tutunabilmeleri için bir proje kapsamında onların yeni iş hayatlarına atılımlarını sağlayacak bir kursun e, protokolünü imzalamak için buradayız. Bu protokol çerçevesinde değerli müdürümüzün de ilgisi ve katkısıyla bizim engelli kardeşlerimiz KOSGEB'ten almış olacağı e, bir belgeyle yine KOSGEB'e başvurarak girişimcilik üzerine bir çalışma başlatmış olacaklar. Bu girişimcilik belgesini almış olan engelli kardeşlerimiz ileride KOSGEB'ten hibe almak kaydıyla veya kredi almak üzere kendi mekanlarını açmak için e, bir yola girmiş olacaklar. Dolayısıyla e, bugüne kadar herhangi bir yer e, iş alanında kendine yer bulamamış, özgüveninde sıkıntı yaşamış engelli kardeşlerimize devletin de desteğiyle kendi mekanlarını işletmek üzere bir e, çalışma başlatmış olacağız. Dolayısıyla bizim bu çalışmamıza sınırsız destek veren KOSGEB yönetimine şimdiden çok teşekkür ediyorum.